Şöyle bir soru yakalamışım. Üzerine de ÖSYM yazdım. ÖSYM'nin en çok sevdiği soru köklerinden bir tanesi gençler bu. Bir şeyi farklı zannedip çözmek ve sonra doğrusunu çözmek. İkisinin mukayesesi en çok ÖSYM'nin kullandığı şeylerdir. Mesela daha başka şeylerde de daha önceden soruları karşımıza çıktı. İşte yanlış çarpma işlemi yapan öğrenci doğrusunu yaparsa ne olur gibi sorular. Bunlardan bir tane eşitsizlikle ilgili bir soru yakaladım. Hemen sizle paylaşmak istiyorum bunu. İki tane sayımız var, tam sayı. Bir tanesi diğerinden büyük. Bir eşitsizlik görüyorsunuz. Efe çift katlı kökü tek katlı görmüş. Ve bir çözüm yapmış. Şimdi yapılan çözüm şöyle bir şey olması lazım. Siz eğer tek katlı kökü, pardon çift katlı kökü tek katlı görüyorsanız ilk önce neyi almamız lazım kök olarak? Q'yu almamız gerekiyor. Q'muz tek katlı kök. Sonra P'yi tek katlı kök olacak. Aslında normalde P'miz aslında iki katlıydı ama tek katlı görmüş. Bir çözüm yapmış bununla. Biz nereden başlayacağız işaretlemeye? Eksiden. Eksi artı eksi şeklinde bir işaretleme yapmış. Biz pozitif tarafa alıyoruz. Diyor ki burada 7 tane tam sayı değeri almış. Yani demek ki şu arada 7 tane değer var. Şimdi düşünelim, 7 tane değer nasıl olabilir acaba? Bu arada uç noktalarda dahil değil. Şimdi eğer 7 tane değer varsa sayılar arasındaki farkın 8 olması lazım. Yani mesela şöyle düşünün. 1 ile 9 arasını düşünelim. Aslında 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gördüğünüz gibi bunu sağlıyor. Demek ki P sayısı ile Q sayısı arasındaki farkın 8 olması lazım. Tamam, buradan bunu anladık. Doğru çözüm yaparsa bir de doğru çözüm yaptıralım eşitsizliğimizde. Şuraya Q diyelim, şuraya P diyelim. Doğru çözüm yaptırırsak şurayı alacağız. Ondan sonra Q'da bunu alacağız. Diyor ki doğru çözüm yaparsa eşitsizliği sağlamayan diyor. Eyvah. Eşitsizliği sağlamayan ne demek gençler? Büyükse küçük eşit sıfırı düşünmemiz lazım. Yani demek ki o zaman uç noktaları da dahil etmemiz lazım konuya. Ve küçüğünü almamız lazım. Neyle başlıyoruz? Eksiyle başlıyoruz. Eksi, eksi ve artı oldu eşitsizliğimiz. Eşitsizliğini sağlamayan güzel, yani küçük eşit sıfırı alacağız. Bu bölge olması lazım. Ama bu bölgedeki sayıları kastetmiyor. Ne diyor? 15 tane negatif diyor. Şimdi demek ki burayı bir düşünmek lazım. Şimdi bizim normal şartlarda 7 tane sağlayan değerimiz var. İki sayı arasındaki farkın 8 olduğunu biliyoruz. Bir de ekstradan 2 noktayı daha alırsak, katarsak 10 oluyor. 15 negatif ne demek? Şimdi bunu anlamakta insan gerçekten zorluk çekiyor. Mesele şuymuş gençler. P'de Q da negatif sayıymış aslında. Şimdi P ve Q da negatif sayısı şöyle bir şey yapabiliriz o zaman. Demek ki ikisi dahi 10 sayı olduğuna göre, negatiflerle 15 sayı olduğuna göre demek ki bizim P'mizin eksi 6 olması lazım. Eksi 6 olacak ki buradan eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2 ve eksi 1'i koyacağız. 5 sayı buradan gelecek. Hemen ne yapıyorum? Aradaki fark o olduğu için ama ekleme yapıldığından dolayı şöyle demem lazım. Şimdi eklenmemiş haline ben 8 dedim ama Q'yu aslında burada eksi 15 almam gerekiyor. Değil mi? Çünkü eksi 15'ten eksi 1'e kadar normal şartlarda baktığımız zaman 15 tane sayı var. O zaman şöyle düşünüyorum ben. Bir daha bir kontrol edeyim işlemimizi. Aralarındaki fark 8 ama dahil olmadığı yerdeki 8. Şunu eklemeyeceğim. Aralarındaki farkı koymayacağım. Dahil olmadığı yerdeki 8. Bir de 15'ten alırsak bir düşünelim şimdi. 15'te eksi 6 yani eksi 14'ten eksi 7'ye kadar. Tabi bunları sayarsak 7 tane geliyor zaten. Doğru yaptık işlemimizi. Demek ki buradaki Q sayımızın eksi 15 olması lazım. P sayımızın da eksi 6 olması lazım. O zaman bize söylenen P çarpı Q değerinin de 90 gelmesi gerekiyor gençler. Bu sorudaki önemli detay neydi? 15 negatifi gördükten sonra P'ye eksi 6 diyebilmekti. Zaten orası ile orası arasındaki fark var. Bir de ne yapacağız? 5 ekleyeceğiz ki böylelikle 15 negatifi bulabilelim. Yani şurasını 5 ekleyerek eksi 6'dan başlatmamız lazım. Ötekisine eksi 15'ten başlatmamız lazım. 15 sayı olması gerekiyor. İkisi arasındaki farkın da 7 olmasını kuvvetlendirmeliyiz. Onların dışındaki sayıların 7 olmasını kuvvetlendirmeliyiz. Gördüğünüz gibi çok kaliteli bir soruydu. Umarım anladınız. Son tarafa lütfen dikkat ediniz. Ben diğer soruya geçeyim. Bir tane daha böyle bir soru yazdım. Bir eşitsizlik bulmaya çalışıyor Mert Efe. Bununla ilgili bilgiler veriliyor. Çift katlı kök, tek katlı kök kavramını birbiriyle karıştırmış. Şimdi cümleye lütfen dikkat edin. Birbiriyle karıştırmak ne demek? Dolayısıyla şunu yapmış olması lazım buradaki öğrencinin. Demek ki çift katlı yerine tek katlı, tek katlı yerine çift katlı kullanması lazım. Yani yanlış yaptığı işlem şu olmalı. Karıştırma işlemi odur çünkü. Burası 1, 2, 1, 8 olacak. Tek katı buraya vereceğiz, çift katı buraya vereceğiz. Ve biz ne istiyoruz? Büyüktür 0 istiyoruz. Ne yapmam lazım? Artıyla başlıyorum. Eksi ve eksi alıyorum. O zaman bulmuş olduğum çözüm kümesi 8'den sonsuza kadar açık aralık. İşte buna A demiş kendisi. Tamam. Eşitsizliği bir de doğru çözdürelim.
Doğru çözdürürsek bu sefer 2 tek katlı kök 8 çift katlı kök olacak. Bu sefer de artıyla başladık. Artı oldu, eksi oldu. Bu sefer de nereye almamız lazım? Şu bölgeyi almamız lazım. Alacağımız bölge ne? 2'den sonsuza kadar ama 8 yok. Buna da B demiş. Güzel. Sonra diyor ki A'nın tümleyeni kesişim B nedir? Gençler bakın bu kümelerdeki başka bir eşitliği olan eşitliktir. Hemen size şöyle bir şey göstereyim. Oradan yapmaya çalışmamalıyız bunu. İki tane küme alıyorum. A, B ve tümleyen kelimesi geçtiği için bir tane evrensel küme alıyorum. Hemen size gösteriyorum. A'nın tümleyeni demek A'nın dışı demektir. Görüyorsunuz A'nın dışını. Tarıyorum sizin için. Kesişim B yaparsak o zaman demek ki şununla kesiştireceğiz. Gördüğünüz gibi ne buluyoruz? Sadece B. Yani buna da şöyle denir. B fark A. B'de olup A'da olmayan. Peki B'de olup A'da olmayanı nasıl bulacağım ben? Bence burada bir çizim yapmam lazım. Şimdi B kümesi 2'den başlıyor. Sonsuza kadar gidiyor. Bir tek 8 yok. A kümesi 8 boşluk sonsuza gidiyor. B'de olup A'da olmayan yer sizin de gördüğünüz gibi bu taralı yer olması lazım. Demek ki o zaman bunun eleman sayısı 2, 8 aralığında olacak. Ve bunun tam sayı elemanlarından bahsediyor. Yani kaçtan başlayacağım? 3, 4, 5, 6 ve 7. Toplamda kaç elemanlıymış? 5 tane. Gördüğünüz gibi ne yaptım aslında? Eşitsizlik konusuyla küme konusunu ve yanlış işlemi aslında birbirleriyle çakıştırarak bir soru üretmiş oldum. Gördüğünüz gibi. Gençler bir de şöyle bir şey de söylemem lazım. Nacizane. Bunu ben yapıyorsam ÖSYM bunun çok daha fenasını yapabilir. Bu sadece benim zihnim. Biliyorsunuz size sınav sorusu sorulduğunda kaç kişinin aklının ürünü olan bir sınav geliyor. Ben bunu tek başıma düşünüyorum. Demek ki benden daha fenasının da gelebileceğini lütfen göz ardı etmeyin. Yani böyle sorulara çalıştıkça, böyle soruların çözümlerini öğrendikçe gelişebileceğiz. Ufkumuz böylelikle açılabilecek. O yüzden bu konuyu bütün Mat 2'nin içerisinde bulunan bir konu olduğu için bu tarz sorulara ağırlık verdim. Lütfen bu videoyu sadece bir kere izlemeyin. Size öyle söyleyeyim. Soru artık grafik sorularına geldik. Bakın ne yapıyorum şimdi bu soruda. Elimizde f'te eksi 2, f'in içerisinde x eksi 2 var. Gençler bu sorular çözülür çözülmesine de şimdi aslında güzel çözmek için birazcık fonksiyon bilgisi lazım. Şimdi ben şöyle bir şey gösteriyorum size. Eğer bu fx'in denklemi ise siz bunu 2 birim kaydırıyorsanız sağa f'te x eksi 2 yazarsınız ya da x eksi 2 yazdığınız yeri sağda kaydırırsınız. Şimdi bu sağda kaymış hali. Dolayısıyla f'te x eksi 1 denilen yer ne olması lazım? F'te x eksi 1 denilen yer. Buradan 2'den geçmesi lazım birincisinin. Diğerinin 1'den geçmesi lazım. Diğerinin eksi 4'ten geçmesi lazım. Yani kısacası burada f'te x eksi 2'de verilen köklerin birer eksiği kökleri olacak. Yani buradan bir 2 gelecek, buradan bir 1 gelecek, buradan eksi 4 çift katlı olacak. Fx'te de 2 eksi olacak. 3 eksi 2 kökün bir tanesi 1, 2 eksi 2 0, eksi 3 eksi 2 eksi 5 çift katlı olacak. Yapmamız gereken tek şey bunları tabloya yerleştirmek sadece. Eksi 5'i koydum, eksi 4'ü koydum. Sonra 0'ı koydum. Sonra 1'i koydum. Sonra 2'yi koydum. Şuna dikkat etmem lazım. Eksi 4 çift katlı kök. Sonra eksi 5 çift katlı kök. Sonra 1 ikisinde de olduğu için 1 de çift katlı kök. 2 tane 1 geldi sonuç itibariyle. Ama 0 ve 2 tek katlı kök. Şimdi ben eşitlik olduğuna göre hepsinin içini boyamam lazım. Boyuyorum. Hepsi dahil. Çünkü payda da değiller. Ondan sonra ne yapmam gerekiyor? Yapmam gereken şey artıdan başlamak, değil mi? Ya da aklınıza şöyle bir şey de getirebiliriz. F'te x eksi 1. Yani şöyle bir şey düşünebiliriz. Diyelim ki kaç diyelim? Eksi 5'ten sonraki bir değer verdiğimizi düşünelim. Diğerlerinde de çünkü eksi 5 bu tarafta olacak. Demek ki buradan başlamamız lazım. Yani artıdan başlamamız gerekiyor aslında sol taraf için. Sağ taraf için 2'den daha büyük bir yer düşünürsek şöyle bir şey olacak. Şimdi fx'in köklerimiz çünkü kaç geldi? 2 geldi en son, değil mi? F'te x eksi 1'imiz şöyle ya bizim. Şöyle. Şimdi bu bizim f'te x eksi 1'imiz. Hemen f'te x'imiz ne? F'te x'imizin kökleri de 1'den geçecek. Ardından 0'dan geçecek. Ardından o da bu olacak. Yani şurası aslında eksi 4, burası aslında eksi 5. Yani 2'nin demek ki sağ tarafına baktığımız zaman artı değerle başlıyoruz. Demek ki burası artı olması lazım. Sonra eksi, bir daha eksi, artı, artı ve artı gelmesi lazım. O zaman benim çözüm kümem şu olması gerekiyor. Eksi sonsuzdan sıfıra kadar dahil. Birleşim 2'den sonsuza kadar açık dersem bu soruyu da layıkıyla çözmüş oluyorum. Hemen geçiyorum. Diğer soru. Evet, işte beklediğimiz sorulardan bir tanesi.
Ki bu kolay olanı. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bir bileşke işleminde fonksiyonu nasıl birleştireceğim? Birleştirmeyeceğim arkadaşım. Şunu yapacaksın. F'in içerisinde f'te x eksi 4 diyeceksin. Yani soruyu tane tane çözeceksin burada. Şimdi düşünüyoruz. F eksi 7'den ne zaman büyük? Şu zaman büyük. Yani senin x'lerin eksi 5'ten büyükken. O zaman hemen şuraya geçeceğiz. F'in içinde bulunan x eksi 4'ün de eksi 5'ten daha büyük olması lazım. Hemen değerlendiriyorum. F'te eksi 5'ten büyük olma durumu ne zaman? Sıfırdan büyük olma durumunda. Yani o zaman demek ki x eksi 4'ümüzün sıfırdan büyük olması lazım. X'imizin de 4'ten büyük olması lazım. Çözüm kümesi olarak alırsak bunu 4 ile sonsuz arasında diyebiliyoruz. Aslında çok kolay bir soru ama gördüğünüz gibi ne yapıyor? Soruyu algılaması birazcık zor. Bir sonraki soruya gelelim. İşte bu, yani ben şöyle demek istiyorum buna, izniniz olursa 2026 AYT sınav sorusu demek istiyorum. Bu tam bizim beklediğimiz ve istediğimiz soru. Tam. Ne veriliyor? Soruyu bu şekilde eşsiz kılan nedir? Bir tanesinin grafik olması, bir tanesinin denklemsel olması ve ikisinin eşitsizlik çatısı altında birleştirilmesi. İşte sınav sorusu budur gençler. ÖSYM'nin dili dediğimiz şey budur. Şimdi nasıl yapacağız? Az önceki çözümleme yoluyla yapacağız. Çünkü g fonksiyonunu grafiğin içerisine sokamıyoruz. Yapmamız gereken şey şu olması lazım o zaman. F'in içerisinde yavaş yavaş hareket ediyorum. Gx'im ne olmalı? 4'ten küçük ve eşit olmalı. Şimdi 4'ten küçük ve eşit oluyorsa bu, f fonksiyonu ne zaman 4'ten küçük ve eşit değerlerini alıyor? Demek ki 7'ye kadar olan bölümde. Ama aslında bu grafiği biliyoruz ki fx fonksiyonumuzun, pardon gx'imizin, fx'i hallettik. Gx'imizin 7'den küçük olmasına tamam ama aynı zamanda gx'imizin sıfırdan da büyük olması gerekmiyor mu? Değil mi? Yani sıfırdan büyük durumlardan 7'den küçük durumlara ve eşit durumlara kadar bu durumu alabiliyor. O zaman yapmam gereken şey x kare eksi 6x'i 7 ile 0 arasına monte etmek. O zaman ben demek ki bir şu denklemi çözeceğim. X kare eksi 6x eksi 7 küçüktür 0. Bir de ben bu denklemi çözeceğim. X kare eksi 6x büyük ve eşit 0. Şimdi eşitsizlik tablosu yapayım.
Buna birinci diyeyim, buna ikinci diyeyim. Burası 1 olsun. Bunun kökleri ne? Eksi 7'ye artı 1 dersek eksi 1'e eksi 1'e 7 geliyor. Bunun kökleri de 0'a 6 geliyor. O zaman şuraya bir eksi 1 yazdım. Şuraya bir 0 yazdım. Şuraya bir 6 yazdım. Şuraya bir 7 yazdım. İlk başta bunu çözeceğim için şunu indiriyorum. Bu dahil. Bunu indiriyorum. Bu dahil. Sanki bunlar kök değilmiş gibi düşünelim. Artı, eksi, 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 artı. Sonra bunu indiriyorum. Bunlar kök. Bunlar dahil. Görüyorsunuz. Köke kadar artı, kökler arası eksi. Demek ki buralarda artı gelecek. Peki ben nereyi istiyorum? Ben nereyi isteyeceğim? Sıfırdan küçük yeri istiyorum birinci denklem için. İkinci denklem için de sıfırdan büyük yeri istiyorum. O zaman gördüğüm kadarıyla benim çözüm kümem eksi 1 dahil, 0 dahil. Birleşim 6 dahil, 7 dahil. Buradaki x tam sayılarının toplamı ne olur? Eksi 1 ve 0'ı al. Buradan da 6 ve 7'yi al. 13 eksi 1'den cevap 12. Bence harika bir soruydu. Hemen geçiyorum sorumuzu. 17. sorumuz bu daha fena. Neden? Çünkü aynı mantık ama aynı mantıkta bir önceki soruda güzel bir denklem verilirken bunda maalesef parçalı bir fonksiyon verilmiş. Şimdi bu tarz sorularda ne yapmamız gerekiyor? Parçalı fonksiyon sorularında yapacağımız mantık aynı olacak ama maalesef parçalı fonksiyonun grafiğini çizmemiz gerekiyor. Parçalı fonksiyonun grafiğini nasıl çizeceğim? Hemen göstereyim sizlere. Şöyle bir şey yapıyorum. İlk önce yukarıya alıyorum. Y eşittir 8 eksi x'i çizeceğim. Bakalım onu nasıl çizeceğim? Çizmeyi başaracağım. X'e 0 veriyorum. Y'yi 8'de kesiyor. Y'sine 0 veriyorum. X'i 8'de kesiyor. Demek ki şöyle giden bir fonksiyon bu. Bunu çizmek önemli değil ki. Bunun nereye kadarını alacağım önemli. Yani aslında önemli olan yer burası. Önemli olan yer burası. Fx'in sıfırdan büyük olduğu yer neresi? Eksi 2 ile 12 arası. Demek ki o zaman ben şurayı daha devam ettireceğim. Şuraya bir eksi 2 diyeyim. Şuraya bir 12 diyeyim. Demek ki benim almam gereken yer, şu kırmızıyla geçiyorum.
İşte benim fonksiyonum bu. Ve uç noktaları da ne? Dahil. Niye? Çünkü eşitlik var. Sonra diğerini alacağım. Diğerini de mavi kalemle göstereyim. Şöyle. X'e 0 verdik. X'e 0 verdik. Y'yi 2'de kesiyor. Değil mi? 2 artı x çünkü. Şöyle düşünülür ya hep. Y eşittir 8 eksi x. Y eşittir 2 artı x. X'e 0 verdik. Y'yi 2'de kesiyor. Y'ye 0 verdik. X'i eksi 2'de kesiyor. Demek ki o da şöyle bir fonksiyon. Peki bunu nerede alacağım? Fonksiyonun sıfırdan küçük olduğu yerlerde. Sıfırdan küçük olduğu yerler neresi? Eksi 2'nin solu. Ha, demek ki şurada bir boşluğum olacak. Ben şurayı alacağım. Bir de şuraya getireceğim. 12'de bir boşluğum olacak. 12'den sonrasını alacağım. Yani mavi ve kırmızı g fonksiyonu. Ne diyor abi? G fonksiyonunu sıfırdan küçük yap diyor. İyi de g fonksiyonunun sıfırdan küçük yeri burası. Yani eksi sonsuzdan eksi 2'ye kadar birleşim kaçtan kaça kadar? Sıfırdan küçük istiyorum ya. 8 dahil olmak üzere 8'den kaça kadar? 12'ye kadar gidiyor. Değil mi? 12'den sonra çünkü ne oluyor? Pozitifleşiyor. 12'ye kadar gitmesi lazım. Peki bir şey daha var. Şimdi burası dahil. Aldık bunu. Ondan sonra şurasında dahil olması lazım. Tamam. Şimdi bir bakalım. Sıfır konusunu alıyor muyuz? Alıyoruz. Soruda ufak bir hatamız olmuş. Şurasını da şöyle köşeli parantez yapacağız. Çünkü B'nin dahil olması lazım oraya. Gördüğünüz gibi A sayısının eksi 2 olduğunu, B sayısının 8 olduğunu ve C sayısının 12 olduğuna hükmedebilirim buradan. Bu arada soruyu niye değiştirdim? Tekrar anlatayım. 8 koyarsak 8 fx eşittir 0 sağlanıyor. Anladınız mı 12'de? Onu istiyoruz. Yani f 12'de 0'mış zaten. Değil mi? F 12'de 0'mış. Orayı istiyoruz 12'de 0 olacağı yeri. Tamam. Yani tekrar söylüyorum. Burada f fonksiyonu 12'den sonra negatifleşiyor. 12'ye kadar pozitif kısımda. Değil mi? Benden neyi istiyor? Bunun g biçimindekini istiyor. Lütfen şöyle düşünmeyin işi. F 12'den sonra negatif oluyor. Neden 12'den sonrayı almıyoruz? Çünkü aldığımız fonksiyon f değil. G fonksiyonu. G fonksiyonunun sıfırdan küçük olduğu yer gördüğünüz gibi şu tarama yaptığımız yer. Tamam. Buradan o zaman şöyle bir şey istiyor benden. B artı C diyor. 12 ile 8'i toplamalıyım.
Eksi 2 çarpı b diyor 8. Artı c'yi ekliyorum 12. Şurası 20 oldu. Buradan eksi 16, 12 daha eksi 4 geldi. Gördüğünüz gibi soruyu eksi 5 olarak çözebildim. Görüyorsunuz gençler, sorular aslında hiç kolay değil. Dediğim gibi dikkat etmemiz gerekiyor. Bir sorumuz daha var. Burada ne yapacağız? Daha önce neyi konuşmuştuk? Eşitsizliklerde hiçbir zaman bir taraf sıfırdan farklı bir değer olmayacak. Mecbur bunu bu tarafa alacağız. Aldık mı? Paranteze alalım. Çarpım durumuna getirelim. Ne oldu? Fx eksi 3 oldu. İşte bunları aslında fonksiyondan sonra daha iyi anlarız ama mecburum böyle sorularla size göstermek istiyorum şimdiden fonksiyon grafiklerini anlayalım diye. O yüzden şimdi buradaki fx eksi 3'ü ne yapacağız? Tamam, anladım. Şimdi şunun kökü 0 geliyor da fx eksi 3 ne? Fx eksi 3 şu demek gençler. Fonksiyonun dışında bir çıkarma işlemi yapıyorsanız fonksiyonu y ekseninde 3 birim aşağı kaydıracaksınız. Yani mesela şu nokta 3 birim aşağıya kayınca buraya gelecek. Şuradaki eksi 2 noktası 3 birim aşağı kaydırdığımızda şurayı düşünelim, buraya gelecek. Eksi 2 noktası. 1 noktası eksi 2'ye gelecek. 1 noktası buraya gelecek. 3 noktası şuradaydı. Bu sanırım birazcık daha aşağıya gelecek. Onun neresi olduğunu yazmamışız çünkü. Çok da önemli değil açıkçası. Sonra 4 noktasının da buraya gelmesini bekliyoruz. 5 noktası da buraya gelecek. Şimdi ben bunu çizmeye çalışayım. Şöyle bir şey oluyor. Bakın. Buradan geçiyor. Bir teğet oluyor. Buraya geliyor. Ve sonra buradan geçiyor. Bu kırmızı yaptığım şey ne? Fx eksi 3. O zaman fx eksi 3'ün kökleri neler oluyor gençler? Eksi 1 çift katlı ve 5 olmuş oluyor. O zaman tablomuza şunu yazmamız lazım. Eksi 1 var, 0 var ve 5 var. Bakıyorum başka bir şey var mı? Buradan 2 kök geldi, oradan 0 geldi. Hayır, yok. O zaman ne yaptık? Şunları 0 yaptık. Çift katlı kök hangisi? Eksi 1. Bunu da 0 yaptık. 2 tane. Eşitlik vermiş. Demek ki hepsinin içini boyamam lazım. Nereden başlayacağım? Şöyle düşünelim. 5'in sağında bir değer verelim. Yani mesela kaç verdiğimizi düşünelim. Şimdi şurası 0 yapıyormuş ya. Şöyle mesela 0 yapıyor 5'te. 5 verince burası 0 oluyor. Tamam. O zaman bunun sağında bir değer verelim. Mesela 10 değerini verelim fonksiyona. F10 dersek büyük bir sayı değil mi? Şimdi bizim incelediğimiz şey fx eksi 3 gençler değil mi? Fx eksi 3'ü inceliyoruz. Şimdi nereden başlayacağımıza karar vereceğiz. Fx eksi 3 5'in sağ tarafında hep artı.
Değil mi? Şimdi 5'in sağ tarafında hep artıysa 5'in sağ tarafını buraya koyarsak demek ki artıyla başlamak lazım. O zaman şöyle bir şey alıyorum ben. Nereye almam gerekiyor? Negatif yeri almam gerekiyor. O zaman 0,5 kapalı aralığını alıyorum. Ama buna bir tane eksi 1 dahil oluyor. Eksi 1 dahil olduktan sonra 0 aldık, 5'i aldık. Gördüğünüz gibi sorumuzu rahatlıkla çözmüş bulunduk. Hemen bir sonraki soruya geliyorum. Eyvah eyvah eyvah. Çok karışık bir denklem. Burada bir taktiğim var. Sizlerle onu paylaşacağım. Şuna dikkat edelim. X eleman eksi 1 10 için. Yani başka yerler için konuşmuyoruz. Bunun için konuşuyoruz. Bu kısmı sağlayacağız. O zaman yukarısı artı artı olurken eksi eksi de olabilir. İkisine de bakmam gerekiyor. Benim buradaki önerim şu. Noktalar arası bakın. Yani deyin ki eksi 1 ile 1 arası bakmak istiyorum ben buna. Eksi 1 ile 1 arası. Kaç farklı x tam sayısı var ve bunları her birinde not alacağım. Tamam. Eksi 1 ile 1 arasında f fonksiyonu g fonksiyonunun üstünde mi? Üstünde. O zaman demek ki burası artı çıkar. Peki f ve g de eksi 1 ile 1 arasında artı mı? Artı. Artının artıya bölümü artı olduğu için demek ki gençler işte bu ara sağlıyor. Peki bu aradaki tam sayılar neler? Eksi 1, 0, 1. Yalnız burada g eksi 1 olamaz değil mi? G eksi 1 olursa 0 olacağı için eksi 1'i almıyorum. Şimdi geldim 1 ile 3'e bakacağım. 1 ile 3 arasında f g'den yukarıda mı? Evet. O zaman üst taraf yine artı oldu. 1 ile 3 arasında ikisi artı mı? Evet. Demek ki o zaman 1 ile 3 arasındaki sayılar da olur. Burada bir problem yok. 3 ve 4'e bakıyorum. 3 var zaten. 3 ve 4'te de dikkat ederseniz f fonksiyonu g fonksiyonunun üstünde mi? Evet. Ama 4'ü alamam. Çünkü 4'ü alırsam g fonksiyonu 0 olur ve paydayı 0 yapmış olurum. Hemen 4 ile 6'ya bakalım. 4 ile 6 içerisinde f fonksiyonu g fonksiyonun üstünde mi? Evet. Artı olması gerekiyor. Ama g fonksiyonu negatif burada. Negatif olunca aşağısı negatif olur. Demek ki 4'ten 6'ya kadar olanları almıyorum gençler. Anladınız mı? Çünkü 4'ten 6'ya kadar olanlarda g fonksiyonumuz negatif, f fonksiyonumuz pozitif. Bu da paydayı negatif yapar. Ama f g'den büyük olduğu için pay kısmı artı olur, alınamaz. Hemen 6 ile 8'e bakıyorum. Bu sefer g fonksiyonu f fonksiyonunun üstünde mi? Evet. Yani maviler üstte olduğu için pay kısmı negatif olur.
Zaten 6 ile 8 arasında 6 ile 8 arasında f fonksiyonu negatif oluyor. Öyle değil mi? F fonksiyonu negatif. F fonksiyonu negatifse o zaman burası negatif çarpı pozitif olacak. Burası da negatif olacak. Negatifin negatife bölümünden gelecek. 6, 7, 8 yapmam lazım. Ama 6'yı alamıyorum. Çünkü 6'da f fonksiyonu negatif oluyor. Pardon 0 oluyor. 8'i alamıyorum. 8'de de f fonksiyonu 0 oluyor çünkü. Tamam, bunları alamadım. Hemen 8, 9, 10'a geçtim. Burada neyim var? Burada görüyorsunuz ki 8, 9, 10 ile başladığımızda g fonksiyonunun f'ten daha yukarıda olduğunu görüyoruz. Demek ki burasının eksi olması lazım. Peki ikisi de yukarıda mı? İkisi de yukarıda artı. Demek ki burayı da alamıyormuşum. O zaman aldığım değerler neler var? 0, 1, 2, 3 var ve 7'yi görüyorum. 5'i göremiyorum. Zaten o bölgeyi almıyorduk. Şunu da yazayım. O bölgeyi almıyorduk zaten. O zaman toplamda alabileceğim sayı adeti 5 tane. Şimdi gördüğünüz gibi ilk önce kendimden de bahsedeyim. Soluk soluğa kaldım. Gerçekten uzun bir ders anlatımı ve keyifli bir ders anlatımıydı benim için. Çok güzel, kaliteli sorular çözdük.